Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte FED faiz kararının sabit tutulmasından sonra Metaverse projelerinde yeni bir analize, önümüzdeki süreçlerde Metaverse projelerinde neler vaat edebilir, ne gibi sonuçlar olabilir, bunlara bakacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin açılışıyla, ardından Bitcoin dominansıyla, Bitcoin dominansının inmesi aslında şu boğayı bence bu şekilde şahlandırmış oldu. Gördüğünüz üzere normalde boğa biraz daha yatıkken şimdi şahlanış pozisyonuna geçti. Dominansta beklediğim şeyler olursa altcoin'lerde de tıpkı böyle bir şahlanış bekliyorum. Birazdan sizlere aktaracağım bu bilgileri de. Altcoin'lerde sırasıyla TLM, Alice, Yield Guild Games, Mbox, Mana, Sandbox coinlerinin analizleri yer alacak arkadaşlar. Kanalımı ilk defa seyrediyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoda hoşunuza gittiyse ki keza gidecektir, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin hep birlikte Bitcoin analizleriyle analizlerimize başlayalım. Şimdi Bitcoin analiziyle girmek istedim arkadaşlar. Önce bir büyük başta durumlar neler? Dünkü FED kararından sonra nasıl bir tepkimeler aldı? Aslında piyasa olması gerektiği gibi mi? Yoksa olması gerektiğinden daha mı kötü gidiyor? Bunlara değineceğim arkadaşlar. Bitcoin'de şu sarı çizgi bizim düşen trendimizdir. Bir düşen trend kırıldığında, yani şu bölgeye gelindiğinde yukarı yönlü hareketler hızlanır. Bunun sebebi de Bitcoin'de düşen trend sona erdi demek anlamı taşımaktadır. Bitcoin'e baktığımızda zorlu bir düşen trend oluşturdu ve bu düşüş trendini tam olarak şu anda 51.000, şuradan bir mum gelirse hatta şuradan artık geleceğini varsayalım, 51.650 dolarda düşen trendi kırmış olacak arkadaşlar. Dün FED kararından sonra açıkçası güzel bir tepki aldığını düşünüyorum. FED duyulduktan hemen sonra bakınız totalde Bitcoin %6'lık bir büyüme kaydetti. Altcoin'lerde de %10 ile 15'lik bir yükselişler geldi arkadaşlar. Fed'in kararı hızlı bir şekilde piyasa yapıcısını aslında olumlu etkiledi. Yani artık sert düşüşleri bir nebze sonlandırmış oldu. Şu anda Bitcoin analizlerine baktığımız zaman da düşen trendi kırmasıyla birlikte hem grafikte bir W formasyonu oluşturacağını hem de yukarı yönlü hareketlerini hızlandıracağını düşünüyorum ben. Keza bugün Bitcoin'in düşmesi altcoin'leri pek etkilemedi. Bunun sebebine birazdan geçeceğim arkadaşlar. Bazen artık altcoin'ler için suların ısındığını düşünmüyor değilim. Şu an RSI döngüsüne baktığımızda RSI şu bölgedeyken, daha önce bu fiyatlardayken RSI'nin şu hatlar olduğunu görüyoruz. Yani RSI daha önce tarih vermek gerekirse 13 Aralık tarihinde 47.85 seviyesindeyken şu anda yine aynı fiyatlarda 16 Aralık tarihinde RSI'nin 52 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani bir önceki düşüşle bu düşüş arasındaki fark RSI'nin daha yukarıda olması, yani bir gizli pozitif uyuşmazlık var diyebiliriz. Şurada Golden Cross, Dead Cross'larımızı çalıştırdığımızda da 4 saatlik grafikte Dead Cross, Günlükte de Golden Cross olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili sırasıyla dirençlerimizden bahsedelim. Birinci direncimiz 51.800 bandı. Hatta bunu düz yuvarlayıp şu bandı da çekebilirsiniz. Keza çektim bile. 51.650 dolar bandı. Çünkü düşen trendi bu bölgede kırıyor. İkinci direncimiz 59.260 dolar direnci. Ara dirençler oluşturabilir. Keza buralarda 55.000 dolar bandı olur. Ama ben genel bazda çok kısa vadeli direnç değil de genel trend dirençlerini çizdim bu videoda sizlere. Bir sonraki direncimiz de 67.000 dolar bandı arkadaşlar. Ha buraya gelmeden önce de bir sürü ara direnç oluşturabilir. 62.250, ardından 64.000 ve 65.280 dolar dirençleri de karşımıza Bollinger direnci olarak çıkabilmekte. Destek hatlarına baktığımızda da birinci destek olarak 46.750 dolar bandını görüyoruz. Buraya FUD haber gelmediği sürece ineceğini düşünmüyorum. Keza inerken dominansı da indirirse açıkçası benim için pek de umurumda olmaz. Sizler için de umurumda olacağını düşünmüyorum. Birazdan göstereceğim. İkinci destek hattımız 42.300 dolar bandı. Ana destek hattımızda 37.500 dolar bandı. Gelen uzun bir sürelik trendin son noktanış kapanış bölgesi 37.500 bandı. Keza buralara da şu süreçlerde geleceğini düşünmüyorum. Şimdi Bitcoin'in düşmesi ne gibi sonuçlar doğuruyor? Neden altcoin'ler çok fazla tepkime veremiyor? Hemen onlardan bahsedeyim. Bitcoin dominans analizini yapıyorum şu anda. Aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa onları da hemen bir eğitimsel olarak bir ilerleyelim. Bitcoin dominansı demek bir pasta olarak düşünebilirsiniz. Dominans aslında bir pastadır ve pastanın bölmeleridir arkadaşlar. Kimine büyük oranda pasta dilimi verirsiniz, kimine küçük oranda verirsiniz. Dominasyonda da şu anda baktığımızda kripto paranın genel bazda pastasının %40,70'ini Bitcoin oluşturduğunu görüyoruz. Ve dominansında bu sene içerisinde yani 2021 yılında düştüğü seviyelere bakmak gerekirse şuradan 1 Ocak 2020 tarihinde %74 iken şu anda %40,70 bandında olduğunu görüyoruz. Daha da güzeli Bitcoin dominansı şu bölgede düşüş trendini kırsa da şu an yeniden düşüş trendine girdiğini, Bitcoin dominansının düşmesinin de altcoin'lerin Bitcoin düştükçe düşme olasılığını daha da azalttığını ve dominansın 40 altına inmesiyle, günlük kapanışın 40 altına gelmesiyle birlikte altcoin'lerin hızlı bir şekilde rally yapabileceğini, Bitcoin'den ayrışmaların çok fazla ve hızlı olacağını düşünüyorum. İşte ilk başta sizlere anlattığım boğanın şahlanma senaryosu da bu senaryoya göre oluşmuştur. Sadece bugün içerisinde bakınız, dünden bugüne alalım hatta 15 Aralık 19 tarihinden beri şu bölgeye %3,70'lik bir dominansta düşüş yaşadık arkadaşlar. Dominansta bu denli küçük düşüşler bile piyasayı çok olumlu şekilde etkileyecektir. Dominans tekrardan 41 seviyesine çıkmadığı sürece bu trendi kıramıyor arkadaşlar.
Kıramadıkça da baskılanacak ve 40 desteğinin altına inmesiyle birlikte de altcoin'leri çok sağlam bir yükselişe tetikleyecektir. Bitcoin dominansında da durum, vaziyet bu şekilde. Keza RSI bandına baktığımızda da RSI'nin çok fazla indiğini görüyoruz ki bu durum gerçekten çok iyi bir durum. Normalde bir kripto para analizi yapsam bu analize göre artık bu kriptodan çıkın derdim. Ama dominansa baktığımda bu derece keskin ve şahin bir düşüş altcoin'de olan ben ve sizler için çok iyi bir durum olduğunu görüyorum. Çünkü daha önce RSI 31.27 seviyesindeyken dominansın fiyatı %40,40 iken şu anda RSI 31,79'da, yani bir önceki destek hattının aynı seviyesinde ama fiyat olarak %40,74 seviyesinde arkadaşlar. Yani daha da aşağı hızlı bir şekilde inebileceği anlamı taşır. Burada pozitif uyuşmazlık da yok. Hatta burada negatif var diyebiliriz arkadaşlar. Umarım 40'ın altına indirebiliriz. Şimdi gelelim Bybit'in Launchpad olayına. Diğer coinlerden analiz edeceğim. Launchpad'lere çok fazla katıldığımı biliyorsunuz. Bu aralar özellikle Launchpad'lere çok fazla katılıyorum. Launchpad nedir? Hemen şöyle bir detay, küçük bir çapta bir videoda anlatmak gerekirse şudur arkadaşlar Launchpad. Bir borsanın kendi token'ını alıp onu stake ederek, yani onu Launchpad'e kilitleyerek belli bir süre 5 gün, 6 gün, 7 gün borsanın kendi sizlere vermiş olduğu süreyi deneyerek buralardan yeni çıkacak coinleri elde edebilme şansı tanıyor kendi sizlere sistem ve sizin elinizdeki adetten de bir adet eksilme olmamış oluyor. Yani burada zararınızın yok denecek kadar az olması bekleniyor. Tek zarar edebileceğiniz opsiyon da sizin almış olduğunuz coin eğer 5 gün sonra aynı fiyatın altında olursa, ki satmamakta özgürsünüz tabii ki de, tek zararınız o bölgeden oluyor. Şimdiye kadar 3-4 Launchpad'e katıldım. Minimum 15x'lik yükseliş yakaladık Launchpad'lerde. Bir önceki Bybit Launchpad'ini hatırlarsınız. Real Coin'in arkadaşlar orada Launchpad'ine katılmıştık ve 1 dolardan 16 dolara çıkmıştı. Düşen bir piyasada 16x'lik bir yükseliş yapmıştı piyasaya çıktığında. Gerçekten güzel karlar elde etmiştik. Şimdi Bybit yeni bir Launchpad başlatıyor. Bu ikinci Launchpad'leri bu arada. Baktığımız zaman Easy Token'ı çıkartıyorlar. Easy Token da piyasaya yeni girebilecek bir token ve bunu Bybit'in kendi token olan Bit token'ı tutarak elde edebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Detayları şimdi hızlı bir şekilde aktarayım sizlere. Öncelikle benim aşağıya açıklama kısmına bıraktığım Bybit referans kodumla Bybit'e üye olabilirsiniz. Ömür boyu buradan geçerli olmak üzere bütün çekilişlere katılım fırsatı, ekstra keza piyasa yapıcı komisyonlarını yüksek derecede alma, Launchpad'lerde de komisyon indiriminden faydalanma gibi Seçenekleriniz mevcut. Şimdi buraya geldiğinizde bakın piyasalar kısmına geliyorum. İlk defa katılacak biri için buraya BIT token yazıyorum. Bakın BIT. Bybit'in i'yi i'ya çeviriyorsunuz ve BIT olarak yazıyorsunuz. Bu bölgede şu anda fiyatının 1.88 olduğunu görüyoruz. Bu Bybit'in kendi borsasının token'ı. Bu arada bu tarz sağlam borsaların tokenlarını da uzun vade tutmanızda fayda var. Hem tutmuş oluyorsunuz hem de launchpad'lere katılmış olarak ekstra buralardan kazanç elde ediyorsunuz. Keza ben Easy token'ın da en az 10x kar bırakabileceğini düşünüyorum. Şimdi bunu buradan satın alıyorsunuz. Ne kadarlık bir launchpad açmış hep birlikte bakalım. Easy'nin fiyatı şu anda 0,04 cent. Baktığınız zaman şu anda normal kendi değerlerine göre 0,04 cent olduğunu görüyoruz. Ve piyasaya girdiğinde ne kadarlık bir fiyatla girecek bakacağız arkadaşlar. Şu anda anlık görüntü alma dönemindesiniz ve sizlerin daha fazla bilgi edinin dediğiniz kısma baktığımızda da 5 gün boyunca günlük bit bakiyesi ortalaması hesaplanmakta. Şu an 3 gün 11 saat kaldığı için 1,5 günlük bir <clears throat> katılmama fırsatınız oldu. Bu yüzden sizlere verilen bit tutarından daha fazla tutmanızda fayda var. Yoksa katılamazsınız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bitlerin günlük ortalama miktarı 50 miktarına eşit veya bundan büyük olmalıdır. Yani sizler aynı saniye başlamış olsaydınız 50 adet bit sizlere yetiyordu arkadaşlar. Ama şu anda minimum hesabınızı daha düzgün yapabilirsiniz sizler hesap makinesiyle. Ben üstün körü yapacağım şimdi sizlere. Hani 75 veya 100 adet bit tutup devam ederseniz şu anda aktif bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Artı Launchpad'lerde de her Launchpad'de bir iPhone çekilişi yapıyor Bybit. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hem burada borsanın token'ına yatırım yapmış oluyorsun, hem hiçbir şey harcamadan, borsanın token'ı elindeki adet azalmadan Launchpad'e katılmış oluyorsun. Buradan ekstra gelir elde etmiş oluyorsun. Hem de iPhone kazanabilme ihtimalin oluyor. Yani 3'te 3 combo gibi bir şey, bence katılmanızda fayda var arkadaşlar. Baktığımız zaman buraya yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bit token alıp spot cüzdanda bekletiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ardından buraya geldikten sonra geri sayım bittiğinde hemen taahhüt edine basıyorsunuz ve hızlı tokenlarınızı hesabınıza çekiyorsunuz. Otomatik bir şekilde kendi geliyor arkadaşlar. Ondan sonra hızlı token piyasaya girdiğinde de istediğiniz fiyattan istediğiniz zaman satabiliyorsunuz. Artık token sizlerin oluyor. Açıklamada Bybit'in referans linki mevcut. Hiç üye değilseniz oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim diğer coin'imiz olan TLM Coin'e. TLM Coin de bir Metaverse projesidir. Açıkçası dünden bugüne pek fazla demeyeyim ama şöyle baktığımız zaman zaten dünden bugüne %15'lik bir yükseliş yakaladığını görüyoruz. Ama tepe fiyatlarından baktığımızda da henüz öyle kayda değer bir yükseliş olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Ana alt destek bandının altına şurada Bitcoin'in sert bir şekilde düşmesiyle inmişti. Ama şu anda baktığımızda ana destek hattının tekrardan üstüne çıktığını ve buranın üzerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da bizlere bir yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimalini doğuracaktır. Daha önceki fiyatlanmalara baktığımızda da burada bir RSI'da pozitif uyuşmazlık görüyoruz. Nasıl yani bir pozitif uyuşmazlık görüyoruz? Şurada baktığımızda arkadaşlar fiyatın düştüğünü, RSI'da da fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Yani daha önce fiyat 0.25 iken şu anda fiyat 0.2270 ama daha önce RSI 50 seviyesindeyken TLM'nin şu anda RSI'yi 53,30 seviyesinde. RSI yukarı yönlü çıkarken fiyat aşağı yönlü inerse, yani tam tersi olursa pozitif uyuşmazlık olur. RSI aşağı yönlü inip bu şekilde inip fiyat olarak bu şekilde çıkarsa da negatif uyumsuzluk olur arkadaşlar. Yani bu RSI uyumsuzluğu dediğimiz şey bizlere fiyatın yukarı yönlü olabileceği anlamında tüyolar taşımaktadır. Şu an buradan aldığımız tüyo ise pozitif uyuşmazlık olduğu için TLM'den de yukarı yönlü hareketler bekleyebileceğimiz anlamı taşımaktadır arkadaşlar. Yani genel olarak hacim bu fiyatı desteklemiyor. Daha yukarı fiyatları destekliyor. Bu da yakın zamanda gerçekleşebileceği anlamını taşımaktadır. Yukarı yönlü baktığımızda da genel ana trend örtüsünde 0.51 seviyesinde çanak yapmıştı. Çanakta tutunamayıp aşağı yönlü inerek de aslında 0.51 bandına tekrar gelmesiyle birlikte bir kulp oluşturabilecek. Metaverse rüzgarının çok hızlı olduğunu daha önce TLM'yi analiz ettiğimizde bu fiyatlardan hızlı bir şekilde buraya, ardından tekrar analiz ettiğimizde şu bölgede bir çanak yapacaktı. Burayı kırdıktan sonra da çok kısa bir sürede 2x yaptığına şahitlik getirdik. Yine bunu yapabilme ihtimali var. Biraz zor ama imkansız değil arkadaşlar. TLM tutanlara da özellikle biraz daha tutmalarını, hani bu fiyatların TLM'ye yakışmadığını söylemek isterim. Elimde de 0.21 ortalamayla sanırım, tam hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermek istemiyorum. O civarlardan TLM tutuyorum arkadaşlar. Ben alıyorum diye coin'i övmüyorum sizlere ya da ben aldım gidin alın diye demiyorum. TLM'ye yatırım yapmış olan arkadaşlara sadece burada analiz örüntüsünü yapıyorum arkadaşlar. TLM ile ilgili genel ana trendin bu şekilde. RSI'da pozitif uyumsuzluk olduğunu, bu da fiyat olarak yukarı yönlü çekebileceğini söyledim. Gelelim Alice Coin'e. Alice Coin çok fazla sıkıştı biliyorum. Alice'ten umutlarınız çok fazla. Benim de çok fazla. Daha önce 28 dolara çıkmıştı. Vermedim. Yine gelse yine vermem arkadaşlar. Bu denli sağlam bir proje elime geçmişken olabildiğince sömürmeye ve maksimum kazancı elde etmeye çalışırım. Şimdi burada ana bir trend var arkadaşlar. Düşen trendi tıpkı Bitcoin'deki gibi. Ama Alice'in bu kırılmak, bu duvarlar yıkılmak üzere arkadaşlar. Grafik trendine baktığımızda tam düşüş trendi nerede sona eriyor? Baktığımızda 13,26 bandında düşüş trendi sona eriyor. Yani buranın üzerinde 4 saatlik mum, günlük mum kapattığında artık 4 saat veya günlük fark etmez. Kapattığında Alice düşen trendi kırmış, yukarı yönlü hareketlerine devam edeceği anlamını taşımaktadır. 4 saatlik grafiğe baktığımızda da burada bir hammer formasyonu görüyoruz. Yani Türkçe kelime mantığıyla çekiç formasyonu mum grafiği okumasından. Bu da fiyatın yukarı yönlü hareket edebileceğine delalet getiren bir imgedir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Alice'e genel bazda RSI'ye baktığımızda da bakın yine aynı senaryolar mevcut. Şuralardan Fiyat aşağı yönlü inerken RSI tepe yapıyor. Bak aynı şey Alice'de de mevcut. Fiyat daha önceki tepesinin altındayken RSI daha önceki tepenin daha üstünde. Fiyat düşerken RSI yükseliyor. Burada da bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Yani artık kısa vadede Alice yukarı yönlü hareketlerine direnci kırdıktan sonra hızlı bir şekilde başlayabilir. Bura kırıldıktan sonraki dirençleri hızlı bir şekilde sizlere aktarayım. 14 dolar direnci mevcut. Ardından 16 dolar direnci mevcut ve bir sonraki direnç olarak da 19.70 dolar direnci karşımıza çıkıyor. Destek bantlarına baktığımızda ise 11,56 birinci destek hattımız haline geliyor. Keza bu bölgenin altına çok fazla kapanma yapmadığı için bu bölgelerden Alice gerçekten toplanması gerekiyordu. Tekrar buralardan bir alım fırsatı verir ise ben tekrardan bu bölgelerden değerlendirmek istediğimi de söyleyebilirim sizlere rahatlıkla. İkinci destek hattımız 10.40. Ana destek hattımızda 9.24 dolar bandı. Keza ben buralara gelebileceğini şu süreçlerde çok büyük bir füyüt haber, ekonomik krizdi, şuydu buydu, FED'den bir faiz artışı vesaire gelmediği sürece beklemiyorum arkadaşlar. Alice'le ilgili analizlerim de bu yönde. Ne dedi bu adam diye soracak olursanız Alice'den yükseliş bekliyorum dedi olarak kafanıza kodlayabilirsiniz. Bir sonraki coin'imize geçelim. Hemen şuradan bir yudum çay içeyim. Çok hızlı konuşuyorum biliyorum, farkındayım ama uyuşuk konuşanlardan nefret ediyorum. Bunları normalde bakın daha analiz etmem gereken bir sürü proje var. Bunları analiz etmem bir saat sürer. Bu da sizlerin vaktini çalmaktır. O yüzden hızlı konuşuyorum. YouTube'da bir emoji var zaten. Bilmeyenleriniz varsa hemen şöyle göstereyim. İsterseniz çok hızlı gittiğimi düşünüyorsanız şuraya geldiğinizde bakın arkadaşlar. Ayarlar kısmı var. Buradan çalma hızını ister düşürebilirsiniz, ister arttırabilirsiniz. İster beni 0.50'de dinleyin, ister 0.25'te, ister 2x'te. 2x'te ben bile kendimi anlamam, o derece hızlı gider diye düşünüyorum. Gelelim Yield Guild Games'e. Bu son zamanda güzel bir pump yaptı aslında. 8 dolarlara doğru bir yükseliş yapmıştı. Ben yine herhangi bir satış vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum. Takviye de yaptım Yield Guild Games'e. Şu bölge itibariyle düşüş trendini kırdı. Bak Yield Guild Games düşüş trendini kırdı. Kırdıktan hemen sonra da tek bir mumda %60'lık bir yükseliş yakaladı Yield Guild Games. Yine herkes rotasını Yield Guild Games'e çevirdi diyebilirim. Ama ardından balina satışıydı, yüklü satışlardı. İnsanlar bir süredir içeride kaldı. Satayım kurtulayım mantığıyla aslında yanlış yaparak YGG'lerini sattı arkadaşlar. Ha, satanlar tekrar buralardan aldıysa zaten bir problem yoktur. Ama bu coin'e güvenmeyip de bundan bir şey olmaz deyip sattılarsa işte o pek de bana mantıklı gelmez açıkçası. Çünkü çok sağlam bir proje analiz ediyorum. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şu bölge itibariyle düşüş trendini kırdığını ve şu anda üzerinde akümüle olduğunu görüyoruz. Yani kısa bir vadeye bile girebilecek bir projeden bahsediyorum sizlere. Tekrardan hype'lanabilecek, yukarı yönlü gidebilecek bir grafik mevcut açıkçası şu an gözümün önünde.
Zaten burada da Dead Cross var 4 saatlikte. Günlükte keza Golden Cross var. Fiyat olarak baktığımızda da bakınız. Şu bölge itibariyle RSI yukarı yönlü çıkarken tam buradan da alsam yukarı yönlü, buradan da buradan da alsam fark etmiyor açıkçası. Gene son güncel fiyatından alayım. RSI'nin yukarı yönlü tırmandığını görüyoruz. Kanıtlarla gidelim. RSI 47 seviyesinden 52 seviyesine gidiyor. Ama ne tesadüftür ki tam burada da fiyatların aşağı gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Şu fiyatlara bakın. Burada fiyat 6 dolar iken şu anda güncel fiyat 5.50 dolar. Yani burada da bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk var diyebiliriz. Bu da bizlere bildiğiniz üzere daha önce coinlerde de anlattığım gibi fiyatın yukarı yönlü gidebileceği konusunda bir uyarı, bir sinyaldir arkadaşlar. Direnç hatlarına baktığımızda 6,50 bizlerin birinci direnç olarak karşısına çıkmakta. 7,70 ikinci direnç olarak karşımıza çıkmakta. 8,67 yani 8,70 dolarda bizlerin üçüncü direnç olarak karşısına çıkan önemli bir direnç hatlarından biri. Burada tutunmasıyla birlikte yeni all time high'larında hızlı bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Destek hatlarına baktığımızda bilinen iki destek hattı var şu anda. Biri 5.30 dolar, diğeri de 4,65 dolar bandı. Üçüncü destek hattımız yok çünkü orada ATL dediğimiz all time low seviyesine gelecek. 4.63 seviyesinden de ikili bir dip yaptı. Bu da zaten fiyat skala olarak yukarı yönlü hareketlerinin devam edebileceği anlamını taşıyan bir grafiktir arkadaşlar. İkili dip demek, yani dibi buldu devam ediyorum anlamına gelir. Tam da aynı bölgelerden döndü. Daha önce buraya değindikten sonra fiyat olarak hızlı bir şekilde 9 dolarları gördü. Ardından 12 dolarlara kadar yükseliş trendi çizdi arkadaşlar. Şu anda tekrar buraya değindikten sonra da 8 dolarlara doğru çıktı. Geri çekilmesinden sonra bakın bu tepede de geri çekilme yaptı. Ardından yolunu bulup arkadaşlar 12 dolara doğru yükselişini tamamlamıştı Yield Guild Games. Yine aynı hareketleri yapabilecek potansiyel oluşturmaya çalışıyor diyebilirim sizlere. Diğer bir coin'imiz ise mbox arkadaşlar. Hemen mbox'ın da analizlerine geçelim. Mbox'a baktığımızda da aslında desteğin çok güzel bir şekilde çalıştığını, uzun bir süre yükseliş trendinden sonra, bakınız buralardan bahsediyorum. Mbox çok fazla yükselmişti biliyorsunuz. Şu bölgelerde oluşan gap boşluklarını da şu bölgelerde tamamıyla aldığını, aslında bu düşüşün ise Mbox'a yararlı bir şekilde sonuçlandığını düşünüyorum şahsım adına. Çünkü gap'ta herhangi bir boşluktu, şuydu buydu, bu tarz sorunların olmadığını gözlemliyoruz. Mbox'a baktığımız zaman fiyat olarak şu bölgelerle RSI'nin aynı seviyede olduğunu, burada direktmen pozitif uyumsuzluk var diyemeyiz ama gizli pozitif olduğunu söyleyebilirim. RSI'ların aynı seviyede olduğunu şu bölgeyle bakınız.
RSI'ler aynı seviyede. Lakin fiyat olarak baktığımızda da fiyatın daha aşağıda olduğunu, grafik diliminde %100 bir net bir şekilde şurada bir çekiç formasyonu dediğimiz hammer formasyonunun olduğunu, bu %100 bir çekiştir. Hammer formasyonu fiyatın aylarca baskılanıp boğalarca daha fazla alındığı anlamı taşıyan, kısa vadede de yukarı yönlü hareket getirtebilecek bir mum grafiğidir arkadaşlar. Yani genel olarak Mbox'ın kısa vadede hareket edebilmesi ihtimalinin fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü şu bölgede fiyatlar aşağı yönlü inerken RSI'nin aynı seviyede olduğunu, bu bölgede HH dediğimiz gizli bir pozitif uyumsuzluk olduğunu, şurada da bir %100 hammer formasyonu olduğunu, bakın hiç herhangi bir gölge bile yok şu bölgelerde, hammer formasyonu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani Mbox'ta da kısa vadeli bir hareket gözlemleyebiliriz yakın zamanda. Şu an grafik dirençlerine baktığımızda birinci direnç 6.40 dolar bandı, ikinci direnç 8.42 dolar bandı, üçüncü ve son direncimiz ise 10,22 dolar bandı olarak karşımıza çıkmakta. Peki tekrardan mbox 10 dolar üzerine deneyebilir mi? Bence tekrardan deneyebilir. Çünkü hala Metaverse projelerinin market değerleri çok ama çok düşük seviyelerde. Geçen sene NFT'lerin yapmış olduğu hareketleri NFT'yi Metaverse'e birleştirerek yeni bir oluşum çıkartan Metaverse projeleri çok daha hareketli ve dizginli geleceğini düşünüyorum açıkçası. Yeni yıla damga vurabilecek projeler arasında yer alabilir. Bu senenin sonuna zaten damga vurdu. Yeni yılda da bu damgaların devam edeceğini düşünüyorum. Mbox'ın değil, Metaverse projelerinin genelinin, bunu unutmayın arkadaşlar. Mbox'ın destek hatlarında 4.82, 3.45 olarak bilinen iki destek olduğunu söyleyebilirim. Döndüğü yerde açıkçası dönmesi gereken bir bölgeydi. Tam destek hattıydı. Bakınız zamanında da buralardan sert bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirmişti. Darısı şimdiye. Gelelim diğer projemiz olan Manacoin'e. Bunun analizini kısa çizeceğim arkadaşlar. Baktığımız zaman yine burada gizli bir pozitif uyumsuzluk olduğunu görüyorum. Ya hocam bütün coinlerde gizli pozitiflik mi var? Ama gördüğümü söylüyorum sizlere. Varsa vardır, yoksa da yok diyorum zaten. Şu bantlara baktığımızda RSI'ların aynı olduğunu, fiyat olarak skalanın altında kaldığını, yani bu bölümde de bir gizli pozitif uyumsuzluk olduğunu, ama genel trende baktığımızda da alt taban desteğinin altında olduğunu, güvenli bir alım ve Mana'nın hareketine sağlam bir şekilde başlayabilmesi içinse şu bölgenin üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu da 3,70 dolar bandına tekabül ediyor. Yani fiyat olarak buradan bir %11'lik yükseliş yapmasıyla birlikte arkadaşlar Mana Coin'de bir güven piyasası açıkçası oluşacaktır. Ardından üst tren bandımıza gelecek. Şurayı hemen şöyle üstün körü tekrardan çizeyim arkadaşlar.
Tam doğru çizemedim. Öyleydi sanırım, oraya çok takılmayacağım şimdi. Tekrardan bu banda gelmesiyle birlikte üst trendleri deneyecektir. Bu da 5.50 dolarları tekrardan deneyebileceği anlamı taşır. Trende girmesiyle birlikte %40'lık bir yükselişten bahsediyorum. Buranın üstüne çıkarsa da üst trend kırılmış olur ve çok daha sert yükselişler Mana için bizleri bekliyor olur. Yani şu anda açıkçası ben Mana'ya, bana şunu sorsanız şu an bu grafiğe göre Mana'ya girer miyim? Ben girmem. Ne zaman girerim? 3.70 doların kırılmasıyla bu trende girmesi bir olursa o zaman girerim arkadaşlar. Biraz daha güvenli limanlar ararım açıkçası. Diğer coin'imize bakalım, Sandbox'a. Mesela Sandbox bu bölgeden alınır mı? Sermayem yüzdelik dilimde çok fazla olsa Sandbox'ı bu bölgeden alırım. Veya sağlam alım için nereyi beklerim diye sorarsanız da şu bölgeyi 5.37'yi. Çünkü 5.37'yi kırarsa Sandbox şu bölge itibariyle düşen trendi kırmış olacak. Tıpkı Yield Guild Games'in düşen trendi kırdıktan sonra çok sert yükseliş yapması gibi aynı trend örtüsü burada da mevcut arkadaşlar Sandbox'ta. Bu bölgenin kırılmasıyla güvenli limana girecektir. Ardından sırasıyla dirençlerimizi dener hale gelecektir. Dirençlere baktığımızda 5.57 birinci direnç hattımız, 6.75 ikinci direnç hattımız, 7.95'te üçüncü direnç hattımız. Destek bantlarına baktığımızda ise şuraların desteklerini çizmiştim ama kaybolmuş. Şuralarda hemen ekleyeyim. Tamam, bu bölümler. 4.44 birinci destek hattımız, 3.86 ikinci destek hattımız, 3.14'te ana destek hattımız arkadaşlar. Şu bölgelerde biraz RSI'larda çok yığılma olduğunu düşünüyorum açıkçası. Piyasadan şöyle biraz bir ufak geri çekilmeler normal olabileceğini de söyleyebilirim. Sadece bu coin için değil, genel bazda onu her yerde gördüm çünkü. Dün FED'den sonra fiyatlanmalar biraz hızlı olmuştu açıkçası. Sandbox tutanlara veya Sandbox'a yeni yatırım yapmak isteyen arkadaşlara da 5 tam olarak buradan sektiğinde 5.35'in kırılmasını beklemelerini söyleyebilirim. Elinde tutan bu bölgeyi kırdıktan sonra dirençlere göre yeni alım yapmak isteyen de bu bölgeyi kırdıktan sonra burada 4 saatlik bir mum kapatmasını beklemesinde fayda vardır arkadaşlar. Bayağı geniş çapta bir analiz yaptığımı düşünüyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da varsa büyük bir çekiliş yapıyorum. Hatta 2 adet çekiliş yapıyoruz. Birini ortak, birini tek başıma yapıyorum arkadaşlar. 50.000 abone olduğumuzda çekeceğiz. Bu arada 47.000 aboneyiz. Sizler de abone olduğunuzda bugün bile 50.000 olabiliriz. Yani abone olmaktan korkmayın arkadaşlar. Şuraya baktığımızda 10 şanslı kişiye 100 dolar, yani kişi başı 100 dolar, toplamda 1000 dolar. 10 şanslı kişiye bir aylık VIP üyelik veriyorum. Discord grubum var. Orada VIP odam mevcut. 10 şanslı kişiye de UDEMY ders paketi veriyorum. Udemy'de de ders paketim mevcut arkadaşlar. Buna katılım yapmak için de yoruma sabitlediğim linkten katılım sağlayabilirsiniz. Buna da katılım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü video biraz uzun oldu. Bunun için kusura bakmayın ama olabildiğince çok fazla çeşit anlatmaya çalıştım detaylı bir şekilde. Haliyle videoda istemsiz bir şekilde uzun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı yeni günler, sert rallili yeni haftalar diliyorum.